Ki yetişmeyecek.
Ya atla uçtuğun kadar be.
Head toward this point.
Mesafe düşsün.
Aa, çok uzağız değil mi?
Bizim gibi düşünen başkaları var mı? Yok gibi.
Pochinki'ye düşmeyelim de. Sen bizi getirip tarlanın ortasına bıraktın, haberin olsun.
Bak şu sağ altta şey var. Araba alabileceğimiz yer olması lazım. Şurada.
Tamam kanka. E, ev mev salın şuradan bir iki silah yapalım olmadı ya.
Direkt gidelim başkan. Bizden önce oraya gelen olmasın ki yanmayalım ya.
Tamam başkan. Nasıl diyorsan öyle olsun kardeşim.
Sen bizi tarlanın ortasına attın ha.
Tabii canım sen geldin bizi tarlaya bıraktın. Şu karşıda etkinlik alanına mı gidiyoruz biz? Kanka ben sana söyleyeyim, burası savaş alanı.
Babacım sen gel.
Burada, burada yaşanmışlıklar var, ben sana söyleyeyim.
Bak şimdi ben buradan geleni vuracağım. Gideni vuracağım.
Abi o kadar savaş atlattık geldik, gene U M P aldık.
Nevaleleri toplasan.
Toparlayın toparlayın. Ben şimdi biraz balkonda atıyorum, ellerim soğuk.
Adamın biri giriyor.
Vurabiliyor musun?
Yok. Koşuyor.
İçeride mi? Vurduğun iki kişi miydi?
Hı hı.
O ne be kardeşim U M P cenneti?
Başkanım, artık süre doluyor, yakın oynamamız lazım.
Tamam başkanım, dur şuradan bir iki mermi daha alalım. Kurban olayım, sen de bize iyice. Neredesin?
Ben sırlarda geziyorum o yüzden.
Kanka ben biraz buradan hakkım olanı alayım.
Adam var.
Nerede? Nerede?
Sana doğru geliyor. Sana doğru geliyor. Düşürdün mü?
Serseri. Serseri. Bir daha var. Al onu al. Siz ölmeyi hak ettiniz buralar. Biz burada, biz burada alevlerin içinde kalmışız abi.
Ne yapacağız be başkanım?
Hayır, biz burada alevlerin içinde kalmışız bro.
Ha.
Adam gelmiş dışarıdan. Nasıl olacak bu? Neredesin?
Bir kurt daha aç.
Sen ne yapıyorsun böyle kurt açıyorsun?
Ya orta kurtu açmak için yapıyorum da o da bir hayır oldu. Yetiştiremeyiz. Alan geliyor.
Hadi başkan, bizim arabamız neredeyse binelim gidelim. Bizim arabamız var. Stres yapma.
Dur bir kurt daha açayım belki içinden üç seviye kas. Bir tane kalmış daha.
Ben arabanın yanındayım, gel. Abi bu araba yan. Haberin olsun. Başka yerden çık.
Alabiliyorsan al, alamıyorsan koş gidelim. Şuradan araba buluruz.
Peşindeyim başkan. Biri atla geçiyor. Biri atla geliyor.
Kalkıyor yanına gel. Oho lan. Benim iki yüz kırk dokuz çetesi miyiz lan biz?
Bu Mortingen yanında dahası vardı.
Adam
Bir yerden atış gördüm.
nereden atıyor lan o?
Pusuya düşeceğiz yat.
Abi hiç görüm. Hiç göremiyorum.
Geliyor havada. Havada uçuyor.
Nerede abi?
Sen oradan ona gözdağı ver.
Hangi şeyde olduğunu görsem göremedim. Kanka sağdan devam, sağdan devam, sağdan devam. İki kişi var. Sağda.
Attack the mark.
Sen neyle gittin lan oraya? Ortalığı yangın yerine çevirdi. Gitti mi onlar?
Hayır biri var.
Nereye yattı o ya? Görüyor musun diğerini?
Temizledim gel gel.
Tamam kanka, bana beş elli altı az önce yangın yerine çevirdi burayı bura. Atla mı geleyim? Dur atla geleyim.
Gördün değil mi kardeşin ortalığı? Bir ara baktım. Ev iki yüz kırk dokuzun mermisi.
İkimiz de benim mermim bitmişti zaten.
Ee bunda burada da beş elli altı çıkmadı bro.
yüz tane çıktı bura, ben aldım valla.
Ben D P'ye mi dönsem ya? Kanka al beş elli altı atıyorum.
Aldım. Aldım. Çifte mi iki yüz kırk dokuz çok iyi ama ya.
Kanka az bir bekle, ben burada iyice toparlamam lazım. Abi niye almıyorsun ya? Abi çok doluyum ya. Hadi al şunu da.
Baba alan geldi.
Geliyorum başka. Hadi koş hadi. Koş. Başka. Evet sağ, sağ kanattan Gürbatur birinci. Ayşe Batur ikinci, Gürbatur üçüncü. Başka.
Oğlum önümüz direkt Pochinki'ymiş ya.
Koçin.
Arkasından dolanalım.
Çünkü girme başka. Koçinki aynen. Koçinki üzer kral. Yeni alanı verdi, durma. Lan atından mı benzini var hemen?
Evet.
Oğlum doksanla gidiyor lan.
Yoruluyor. Mayta'ya kadar gideyim mi?
Uğraşan. Bir daha alanla uğraşmayalım bence. Dur. Bir kaosa bir müdahale edeceğiz mi?
Ortalıktalar, indirelim.
Ulan dürbün değiştirmem lazım. Dürbün değiştirmem lazım.
Nerede lan?
Biri çok yakınımızda gibi.
Burada. Diğeri nerede?
Diğeri karşıda.
Karşı neresi lan?
Taş taş.
Marked a location.
Kafadan yedi.
Aha.
Attack, Attack the mark.
Aa, telefonum ateş etmedi.
Başkanım sen onu ayarla da ben bir arkasına dolanayım ya.
Şurada değil mi o?
Aynen aynı taşın arkasında.
Kafa bir. Kafa bir yedi.
Tamam o kit basacak. Or çok ortadasın başkan. Gene mermi bitirdik onu.
Bunda da M iki yüz kırk dokuz varmış ama beş elli altısı yok. Neredesin lan?
Olana da ben bakayım. Varmış başkan.
Var mıymış? Öbürlerine baktın mı?
Öbürlerine bakmaya gerek yok. Alan dar. Bana atış var karşıdan.
Sana mı?
Yok bana değil. Sen atı alsana.
Direkt geleyim mi yanına?
Başkan evlerdeler. Gel beni al buradan direkt, direkt sağ açıktan gidelim. Bize atıyor. Sür sağ açıktan sür. Sür.
Her yerdeler abi. Alana şimdi aşağı aşağı.
Tamam başkan, yanındayız zaten.
Sol sol sol. Sol. Dürbünümüz. Dürbünümüz. Dürbünlük silahımız yok ya başkan uzaktan.
Kanka gel biraz manzarada duralım biraz ya.
Yapamayız Geldiler abi.
Bize atmıyorsun değil mi oradan? Kral.
Ben şu alt kulübelerden bir mermi bakayım başkan.
Ben de at alıp geleyim mi kral?
Vallahi sen biliyorsun başkanım.
Kanka ben
Eğer oradan birilerini indiririm diyorsan. Şu köşeye çıkalım mı başkan acaba ya?
Neyse atımızı vurmasın hemen. Hop araç. Bir arabada. Bu bize raşladı, ben sana söyleyeyim. Direkt ölmedi değil mi bu?
Direkt gitti. Direkt gitti. Bence bu Bence silah, bu silah seslerini buradan cover yapacak.
Oo reis bin yüz sekiz metre diyor. Bro.
Atımız nerede? Nerede? Tamam Maytan'ın oraya gidiyoruz hadi. Hadi. Şunu bir besleyeyim bir bakayım artık. Oo bu dinlendikçe artıyor kanka bunun şeyi.
Dur ben de içeri geçeyim lan, üşüdüm.
Başkan Mayta'nın da içine, içine girmiyorum. Girmiyorum. Farmdayız gerçi.
Girme girme baş.
Önümüze drop atmış ama almışlardır.
Bir yavaşla bakayım yanında, belli olmaz.
Almamıştır herhalde.
Topla topla.
Uf, silahımı değiştiriyorum abi.
Groza mı çıktı?
Yok şey, Yok şey ee, P doksan.
Tamam. Atla
Şu evler iyi mi? Devam edeyim mi?
Ee, vallahi
Ateş altında kalmayalım ya, gidelim. gidelim.
Oğlum ata benzin
Şu ev nasıl başkanım?
Yani yukarıdan gelebilecek. Adam geliyor yukarıdan. Adam geliyor. Adam geliyor. Sağ.
Nerede? Nerede?
Hop. Kanka sen P doksanını harcama ya.
Direkt ölmedi. Ölmedi. Ama başkan en seri o yapacaktı. Bence şu ev uygun. Uygun. Motor da var yanında, kaçak yapmak istersek mini motor var.
Tamam kanka, sorun yok. Bence eve girmeyelim ama.
Allah Allah. Allah.
Kanka eve pusmayalım. Ya da sen yukarıdan pus. Çünkü tepeden kesin adam gelir. Kesin. Aşağıdan adam gelmez. Tepeden adam gelir ama. Ben sana söyleyeyim.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun.
Evin içinde peki?
Ne yapalım peki?
Ya başkan bilmiyorum. Şuralarda bakınıyoruz ama hani alan çok büyük daha.
Bence alanın diğer tarafında kimse yoktur. Gel oradan toplayarak gelelim. Ata binelim.
Ya da bekle bir alan küçülsün, on beş saniye var burada.
Tamam, atla turlayalım. Hedef gibi duruyor, gitme geliyor. Çok ortada kaldık gibi yani.
Beklesene kardeşim, atı nereye sürüyorsun? İstersen bir yukarı hızlan geleyim. Oo, alan buraya verdi bro. Aşağıdan gelen olur şimdi de yukarıya bir çık.
Takılalım mı burada?
Yani burası buraları iyi gibi. Şu tepeyi alalım.
Atı şurada bırakayım. bırakayım.
Gelen şu taraftan gelir.
Gelir.
Sol alt.
Sol alt.
Shelter'dan atış.
Shelter'dan atış.
İnelim mi? Ne diyorsun?
Ne diyorsun?
E başka inelim, ölürsek ölürüz sanki ama. Dünyanın sonu değil ya.
Atış tam shelter'dan geldi.
Atış tam shelter'dan geldi.
Kapılar açık, burada yaşanmışlıklar var.
Oo. Uzun namlulu silahlarla atıyorlar kral.
Atışın hafif sağın, solundan gidiyorum. Sen de hafif sağımdan gel. Tek hedef olmayalım.
Tamam başkan. Hani yatarsak da şey yapma. Sal gitsin. Aha sağda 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 adamlar, gel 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 tamam.
Solda da adam var. Solda da adam var.
Arada kaldık. Arada kaldık bro. Geçmiş olsun, arada kaldık. Öndeki kayada adamlar. Öndeki kayada yatıyor. Kayaya yattı, gördün mü?
Geliyorum, görmüyorum. Sen bana işaret at bir tane.
Gördün mü? Oo.
Önünde araba var. Önünde araba var.
Tamam, aynı adam, aynı adam, aynı adam. Onun adamı o. Onun adamı o. Oo, onda da P doksan var. Kayayı darla, kayayı darla, kayayı darla. Yatırdı. Düşürdü beni. Düşürdü beni.
Kim düşürdü ama?
Kaldırdı adam düşürdü. Şaysi kötü oldu. Kötü oldu.
Sen orada bekle başkanım.
Sen orada bekle başkanım.
Tamam. Yani ya bombalayacaksın ya da beni sal. Bomba attı bana. Şey. Molotof attı. Molotof attı bana. Adamı tara. İndir adamı. Tamam. Oo, ben sana doğru
Siste misin?
Misin?
Hayır hayır, bana doğru yok.
geldim geldim.
Bana doğru yok. Bana doğru yok. Yat yat yat. Arkamızda da adam var. Bir saniye buraya.
Bir saniye buraya.
Ah be, sisim kalmamış.
Ah be, kalmamış.
Siste kal.
Siste kal.
Sis atayım mı sana?
Siste kal sen. Siste kal.
Çok pis arada kaldım.
Direkt yat, sürünerek çık buradan, tamam mı başkan?
Yerde kal.
Yerde kal.
Çünkü arkamızdan da biri atıyor.
Kaya, kaya temiz mi?
Aha, arkamızdan atan geliyor.
Tamam. Kaya temizlendi mi kaya?
Yerde kal. Hayır, birini temizledim sadece.
Sadece.
Hala kayada. Hala kayada bro.
Sen bekle, bir molotof çekeyim ona.
Çekeyim ona.
Ama mecbur oynayacağız.
Temiz. Temiz. Adamsın.
Arka temiz.
Temiz.
Yat yerde kal.
Yerde kal.
Kanka çok açıktayız be.
Ben sana diyorum yerde kal.
Ben sana diyorum kal.
Karşıda diğerleri bence.
bence.
Kayanın arkasında kayacı onlarla kapışıyordu.
Kayanın onlarla kapışıyordu.
Pusuda mı bekleyelim diyorsun?
Drop başında, bekleyeceğim ben.
Drop başında bekleyeceğim ben.
Hem kaskı yeleği yenileyim.
Hem kaskı yeleği yenileyim.
Of.
Of.
Çok iyisin be.
İyisin be.
Yine mi P doksan?
Aynen.
Aynen.
Vallahi iki yüz kırk dokuzu bıraktım.
bıraktım.
Çok kötü yerde verdik alanı be.
Başkan ben şu alta bir oynayacağım.
Alta bir oynayacağım ya.
Kanka oynama be. Bize yakışmadı böyle pusmak ama neyse. Beş kişi.
Babacım, adamlar iyi.
Adamlar iyi.
Ya, ya üç kişi tek ya da iki bir. iki iki biriz. Oo, alan aşağı verdi bro.
Gördüm birini.
Gördüm birini.
İşaret at. Gerek yok diyorsun. Gördüm. Bu kadar.
Victory, Victory belongs, to us.
To us.